Arkadaşlar bizim videolarımız beraber oluyor.
Mer Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar tabii ben de Berat da çekiyor. Arkadaşlar çok çektik. Suyumdan içeyim.
Bugün benim üçüncü, ikinci videom falan.
Suyumdan içeyim. Benim bayağı öyle oldum.
Ben dostluk maçı kuruyorum Fırat. Ay kulağım duymuyorum ha her şeyi.
Arkadaşlar hemen dostluk maçına.
Fırat tek mi açayım çift açayım?
Bak kanka biz beraber olalım.
Ha, birinci oluruz ki zaten.
Arkadaşlar biz bir ki Berat'la birinci olursak bir iki birinciyiz. Arkadaşlar yüzümü göstereyim göstermeyeyim. Karanlık çıktığı için gözükmüyor. Birazcık tabletle oynadığımız için.
Pardon. Yo benimki gözüküyor, seninki gözükmüyor. Neden bilmiyorum.
Beni kulübe alacak mı kanka?
Kulüptesin zaten.
Yok. Kulübe değil. Dostluk maçı.
Takıma. Bekle ben onu unuttum. Karakter seçiyorum. Davet ettim. Evet arkadaşlar giriyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi ben bir...
Fırat'ın kıyafetlerine giydim. Ayağımdakilere bak çok güzel.
Arkadaşlar asıl o da on, on bir yaşında, ben de on bir yaşındayım.
Sadece ay farkı var.
Bir tek ay farkı var aramızda.
Arkadaşlar ben klasik karakterimi alıyorum.
Arkadaşlar hemen bu videoyu başlatıyoruz. Kanka al.
Ben Shelly'yi aldım. Ha bu değil, bu değil. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bugün Fırat'a iki karakter çıktı. Müthişti. Onun videosunu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar o videomu attım. Kanka ben onun iki karakter çıktı yazmıştım galiba.
O videonun linkini koyarım ben. Bir El Primo çıktı, bir de Jackie çıktı. El Primo son Ender'ın mıydı?
Kanka hadi maça başlat da çok arkadaşlarımızı şey yapmayalım, sıkmayalım canını.
Tabii benim. Aynen. Sıkmayalım. Arkadaşlar iki maç falan atarız diye düşünüyoruz. Çok sıkıldığımızı söylüyorum.
Çünkü arkadaşlar iki maç atıyoruz, on dakika geçiyor aradan. Bir üç dakika falan olsa.
Ama şimdi dostluk maçı ya, Allah ben öldüm. Oğlum gel oynasana.
Kanka ben daha yeni yüklendim.
Üç kişi birden daldı bana. Gördünüz.
Arkadaşlar şey birisi abone olduysanız, videomu beğendiyseniz kuzeniniz kuzeninize de söyleyin.
Haklı. Oğlum ne zaman hesaplaşmaya kaldık lan biz?
Kuzenine de söyleyin. Kuzeninize de söyleyin. Herkese söyleyin ki ana.
Lan internet gitti.
Kanka ben ben benim internet gitti.
Abi çok kötü. Aa aldık aldık.
Aldık da al şeyini al.
Adam. Kardeşim. Ay <laughs> takım arkadaşım.
Kanka internet harbi gidiyor.
Aa beni. Ay. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar internet çekiyor. Bu internet sıkıntısını halledeceğiz biz.
<laughs> Fırat da durmadan su içiyor. Fırat bir şey diyeceğim, senin kameran arkada. Ağzına tüküreyim ben onu görmedim ya. Fırat niye baktırıyorsun kendine? Nerede bunlar? Ha gördüm. Gördüm şimdi yedim seni. O beni yedi. Hadi lan ben de içeceğim. Hmm. Siz annene şaka yaptın mı?
Arkadaşlar siz abone olun. Kanka ölüyor ha.
<laughs> Aa niye ya yanlış yere gidiyor?
<laughs> Arkadaşlar.
Adam da adamla dalga geçiyor Fırat arkadaşlar. Çok iyi. Süper senin alır onlar. Bak şimdi görünmez oldum, dibine kadar gideceğim. Dıt dırırıt dıt dıt. Ya Fırat beni trolledin ya.
Adam. <laughs> Arkadaşlar kankitoşumu trolledi.
Oha. Oğlum bu adam vuruyor.
El Primo'nu yersin benim.
<laughs>
Benim El Primo'yu ölecek arkadaş. Ölmezse onu öldürürüm.
Aa, tripod yaptım.
Tripod ana. Ben korktum.
Arkadaşlar benim kuzenim geldi. Apollo T V.
Arkadaşlar bir konu yeneceğiz. Kanka Apollo T V tek olsun. Bot arkadaşı bot olsun. Ben bunu
O ama o ne kadar iyi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi oynuyor.
onun karakterle çok şey karakterini gösteriyor.
Gale'ı var.
Bekle arkadaşlar, arkadaş isteği gönderin.
O da benim kuzenim. Sadece anne tarafından. Bekle. Videoda izleyeyim de anlasın yani, bilsin. Fırat.
Arkadaşlar karakterlerine bakın. Bak kimler var görüyorsunuz yani. Bir de bu adam da var. Bu adam var. Bir de bu adam var yani. Görüyorsunuz.
Oğlum camın kafasına lan. Yeni banyodan çıktı.
Kanka bu bizim klana girsin. Kanka bizim kanallara abone olsun ha, söyle.
Girmez ki. Girmez bizim klana.
Kimin kanalı kanalında?
Onun kendi klanı var. Ama onun da Leon'u var var ya, Leon'la oynayacak ya da Gale alır. Oğlum çekme şu suyu ya. Ama o çocuk tek kaldı şimdi. Ayıp ettik birazcık.
Bana ne umurumda değil ki.
Sen tek ol. He? He?
Kanka adam şey almış ya. Yeni çıkan adam var.
Gale.
Değil işte. İşte nereden bildin kanka?
E, yeni gelen, gerçi en son gelen karakter o değil. Nani de. Vay dediler.
İkinci.
Kerimcan.
Verdi.
Kerimcan Durmaz'ın taklidi yap.
Verdi. Verdi.
Saç diyorum ben.
Onun yerlerde sürükle.
Benim bot hala geziyor orada. Oo, Leon lan hani hani Gale aldıydı? Leon almış çocuk.
Anam yanımda şey çıktı, Leon çıktı.
Işınlandı. Böyle şey oldu, görünmez oldu. Oğlum yedim.
Arkadaşlar efsane.
Yedim. Oğlum bu beni alır ha. Bu beni aldı. Bu beni aldı. Şimdi Alp'i bekleyeceğiz.
Ne bekleyeceğiz? Atak. At kanka.
Hayır ya. Ayıp oğlum çocuğa. Bak öldü zaten bu kadar. Ne yazdı?
Oğlum sohbete ben de geleyim. Bak arkadaşlar Apollo Fırat'la oynuyoruz.
Kanalın ismi ne? Ay, sus sus sus.
Tamam ben de varım. Tek olur. Videodayız. Lan tamam beni de alın. Kanalımın ismi ne?
Ben yazıyorum kendiminkine.
Klanın? Bizim hesabımız yazmıyor.
Klana girmez.
Kanalın ismi ne? Berat ve Fırat. Fırat ve Berat.
Sen sen de yaz. Hadi. Tamam. Hadi. Hazır ver.
Bekle. Bir.
Senin adın niye Bozayı? Niye yani, anladın mı? Ay tavanı görüyormuşsunuz. Bize vay güzel. Banyoda çok değişik fantezi yaptık. <laughs>
Bana.
Hadi hadi oğlum, çocuk ne yapsın senin kanalını ya? Arkadaşlar o tanımıyor onu çünkü o yüzden.
Tamam, hazır ver.
Lan ver. Kapıyı kapatsana, çok ses geliyor.
Boş ver. Bağırarak konuşuyor.
Vay dediler. Ses geliyor dediler. O Mortis gel.
Oh my god, what the fuck? Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Öldüm kaç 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 kaç. Öldüm kaç. Öldürdü bizi kaç.
Senin kafana tüküreyim Fırat.
Arkadaşlar öldü.
Arkadaşlar Fırat'a bir şey yapayım. <laughs>
Oo, tablete gelecek diye korktum.
Ya şimdi bunu bekliyor arkadaşlar. Ben yayını durduruyorum. O gelince devam ederiz.
Bence de arkadaşlar. Zıbap. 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 Nazı verme. Zıbap zıbap ba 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 zıbap.
Almost my crow.
Kirav kirav kirav.
Ay ben kamerayı kapatıyorum hep ya.
Ben kamera full açık. Arkadaşlar kamerayı kapatayım mı?
Hadi oğlum çocuk bizi bekliyor. Ayıp olacak bizi.
Kamerayı kapattım.
Hazır ver. Hazır ver. Arkadaşlar bunlar. Fırat bir test edeceğim. Şimdi bunu kapattığımda böyle kapı açıkken kapak üstü durur mu?
Durur.
Bu.
Ben dururum yani. Senin gibi bebek değilim.
Dökmeden içini söyle, bununla bebekliğin ne alakası var? Bunu anlatır mısın? O ne bana? Aa abi şey yapacağım. Klonumumu koydum. Allah koyamadım. Koydun mu? Oha, klonum boşa gitti. Arkadaşlar yani bu gerçekmiş. Bunu hemen Lord Enzel'e yazıyoruz. Baba klon yok oldu.
Ne oldu kanka?
Bak klonu koy. Aa bak olmadı şimdi. Vay dediler. Aa Apollo T V hala yaşıyor. Yani Alp'i. Ya biz Alp'i diyoruz. Adı Alperen de. Şimdi biz ona üstüne verelim mi? Kontrol edeceğim şimdi.
Ay öleceğim.
Ay ay ay.
Fırat bir bara gidecek mi?
Ay bana tövbe. Anam beni öldürdü bu adam.
<laughs> Oh tek attı. Çıkma. Kafanı çıkartırsan iyiydin. Yavaşlattı seni. Şimdi dövdü seni.
Ben hızlanırım ki.